Hoş geldiniz çocuklar. beşinci sınıf konularımıza devam ediyoruz. Atölye kitabımızdan sayfa yüz seksen beş ve yüz seksen altıya bakacağız bu videomuzda. Konumuz paralel ve kesişen doğrular. Şimdi bunlar ne demek? Biraz bu iki kavramı açıklayalım. Şimdi önce şöyle kırmızı bir kalem seçelim. İki adet doğru çizmek istiyorum çocuklar. Şimdi bakın sol tarafa bir doğru çizdim. Şöyle çapraz bir çizgi. Bir tane de düz bir çizgi çizdim. Şöyle yatay bir çizgi. Hatta bu da çapraz olsun, hiç fark etmez. Evet. Bunların şöyle uçlarına oklar da koyalım. Şimdi çocuklar iki doğru çizdiğiniz zaman bu iki doğru bir noktada ne yapabiliyor? Kesişebiliyor. Birbirine değebiliyor. Bakın bu iki doğru bir noktada ne yapıyorlar? Birbirlerine değiyorlar. Bu değme durumuna biz ne diyoruz? Kesişmek diyoruz. Hatta bu noktaya, bu birbirlerine değdikleri noktaya ne diyoruz? Ortak nokta diyoruz. İşte iki doğrunun birbirine göre durumlarından biri kesişen olmaları. Kesişen doğrular diyebiliyoruz. Bunu bir yazalım. Evet. Bakın iki doğru birbirine ne yapabilir? Kesişebilir. Hatta bu kesişmenin çocuklar özel bir durumu da var. Dik kesişme dediğimiz bir şey. Hani annemiz babamız bazen bize söylüyor. Dik dur evladım. Yambul yumbul oturma, dik otur. Dik olmak ne demektir? Şöyle düşünün. Mesela burası bir yer olsun. Bir çocuk çizelim şuraya. Şimdi bir kişinin dik durması demek, böyle yeri yatay olarak düşünürsek çocuğun da şöyle dikey bir şekilde durmasına biz ne diyoruz? Dik diyoruz. İşte bazen doğrular çocuklar böyle birbirleriyle kesişebiliyorlar. Nasıl yani? Hemen göstereyim. Bakın şu kısmı sileyim. Kalemimizi bir daha seçelim. Bakın yatay bir çizgi çizdim. Bir tane de dikey çizgi çizdiğim zaman bu doğrular birbiriyle kesişiyor ama nasıl kesişiyor biliyor musunuz bunun adı? Dik kesişiyorlar. Dik kesişen doğrular dediğimiz bu. Yani biri yatay, biri dikey. Hatta bu dik kesişen doğruların köşelerine bir kare koyabiliyorsunuz. Bakın zaten iki çizgisi burada. Diğer iki çizgisini de siz çiziyorsunuz ve araya bir nokta koyuyorsunuz. Bu sembolün adı diklik sembolü. Hatta bunun bir adı daha var. Sayısal adı doksan derece diyoruz. Açı. Sonraki videolarımızda izleyeceğiz bunu. Hani öğreneceğiz açının ne demek olduğunu, doksan derecenin ne demek olduğunu. Ama özellikle futbolu takip eden öğrencilerimiz şunu hatırlayacaktır. Hemen bir hatırlatma yapalım. Futbolda biliyorsunuz kale direklerimiz var. Ben şuraya hemen hızlı şekilde bir kale direği çizeyim.
Şuradan düz çizgimizi alalım. Evet, şu bizim kale direğimiz olsun. Hatta bir tane de kalecimiz olsun. Çöp adam. Bunda kocaman eldivenleri olsun. Evet. Şimdi çocuklar diyelim ki bir topa vurduğumuzda tam şu köşeye gidiyorsa, şuraya gidiyorsa biz topu nereye attık diyorduk, hatırlıyor musunuz? Topu doksana attı. Topu doksana taktı gibi topu nereye vurdu? doksana vurdu, çatala vurdu şeklinde ifadeler kullanabiliyorduk. İşte çocuklar burada kale direklerinin konumuna bakarsanız bakın kale direklerinden biri yatay, biri dikey. Yani kale direkleri birbirine dik. Birbirine dik olan doğruların arasında kalan açıya biz doksan diyoruz. doksan derece diyoruz. Ama tekrar hatırlatacağım. Açılar konusuna geldiğimiz zaman bunları zaten detaylı olarak göreceğiz. Şimdi ikinci bir sorumsa şu. Kesişmeyen doğrular ne olacak? Kesişmeyen doğruların adı da paralel doğrular oluyor çocuklar. Şimdi peki paralel doğrular nasıl doğrular öğretmenim? Nasıl anlayacağız? Şimdi ben bir tane şöyle bir doğru çizmek istiyorum buraya. Şöyle yatay bir çizgi çizdim. Şimdi bir tane şöyle doğru çizsem. Şöyle uçlarını oklarını yapayım. Şimdi bakın bu çizgiyi uzatıyorum, tamam mı? Ee, bunlar birbirine değiyor. Demek ki bu iki doğru birbiriyle çocuklar ne değil? Şöyle silelim hemen. Paralel değil. Şimdi diyelim ki buradan şu noktadan geçen bir doğru çizeceğim ama ne tarafa çizersem paralel olur. Bunu bulacağım. Şimdi şöyle çizsem değiyor, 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 değiyor. Şimdi böyle çizsem, şimdi çizgiyi uzatınca bakın çocuklar bu çizgileri uzatınca da ne yapıyor? Birbirine değiyor ileride bir noktada dikkat ettiyseniz. Hemen bunları bir yok edelim, imha edelim. Peki nasıl bir şey çizsek, nasıl bir şey çizsek? Benim aklıma şöyle bir yöntem geldi. Üstteki çizgi yataydı ya, bunu da yatay çizelim. Bakın iki yatay çizgiyi çizdiğim zaman ne kadar uzatırsanız uzatın bunlar birbiriyle ne yapmıyor? Değmiyor. Hep aralarında belli bir mesafe kalıyor. Eşit bir mesafe kalıyor. İşte biz bu tarz doğrulara çocuklar ne diyoruz? Paralel doğrular adı veriyoruz. Tabi bu doğruların çocuklar bir de sembolleri var. Şimdi doğrularımızı küçük harflerle gösterebiliyoruz demiştik. Şimdi bakın buraya iki tane doğru çiziyorum. Şu birinci doğrumuz olsun. Bu da ikinci doğrumuz olsun. Bunlar çizgileri uzattığın zaman birbirine değmiyor. Bunun adı K, bunun adı M olsun. Burada K ve M doğruları birbirine paralelse aralarına şöyle bir sembol kullanabiliyorsunuz. Bakın bu sembolün adı ne? Paralellik sembolü. K doğrusu M doğrusuna paraleldir. Bir sembol de çocuklar dik kesişenler için var. Mesela bu da O ve Ö doğruları olsun. Bunlar birbirine dik kesişiyorsa şöyle diyorum. O doğrusu ve Ö doğrusunun arasına Ters dönmüş bir T harfi bırakıyorum. Bakın bir yatay çizgi, bir dikey çizgi. İşte dikliğin sembolü de bu. Siz bu sembolü görüyorsanız bu sembolün yanındaki doğruların ya da çizgilerin adı her neyse birbirine ne olduğunu söyleyebilirsiniz. Paralel olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu arada kalemde minik bir arıza vardı galiba. Bakıyorum geçmiş. Güzel. Şimdi kitabımıza bakalım bize neler anlatıyor. Ondan sonra da alıştırmalara geçelim. Hiçbir noktada kesişmeyen, yani hiçbir ortak noktası olmayan doğrulara paralel doğrular denir. Paralellik bu sembolle gösterilir diyor. Okey. Paralel iki doğru arasındaki mesafeler eşittir. Yani doğruların arasındaki mesafe hep birbirine eşit oluyor. Okey. Şimdi bir noktada birbirini kesen, yani bir ortak noktası bulunan doğrulara kesişen doğrular denir. Birbirini doksan derecelik açıyla kesen doğrular ise dik kesişen doğrular denir ve dikliği ne yapıyoruz? Bu sembol ile gösteriyoruz. Bir doğruya veya doğru parçasına belli bir noktadan veya üzerindeki bir noktadan çizilen dik doğruya dikme denir. Şimdi bunun ne olduğunu inceleyelim çocuklar. Önce size bir tane doğru çizmek istiyorum. Bakın şuraya bir tane düz çizgi çizdim. Bu bir doğru. Şimdi bir tane de A noktası alalım. Bakın şurada da bir tane A noktası aldım. Şimdi bu A noktasını bir insan gibi düşünün. Bu doğruyu da bir yol gibi düşünün çocuklar. Şimdi bu noktadan bu yola çizgiler çizdiğim zaman ne olacak? Şöyle bir gidebilirim. Şöyle dümdüz aşağı inebilirim. Hani yol yatay, ben dikey inebilirim. Şöyle gidebilirim. Şimdi dikkat edin. Bunlardan bir tanesi bu doğruya dik. Hatta bir tanesi bu çizdiğim en kısa çizgi. İşte çocuklar, bir noktadan bir doğruya çizilebilen en kısa çizgiye biz o doğruya çizilen dikme diyoruz. Dikmeyi de hatırlarsanız şu kare sembolüyle gösteriyorduk ve içine bir nokta koyuyorduk. Aynı zamanda çocuklar dikmede bizim bir cetvelimiz var. Böyle üçgene benzeyen bir cetvelimiz var. Hiç hatırlıyor musunuz? Ben hemen göstereyim size onu. Şöyle bir cetvelimiz var. Sizin kırtasiye aletlerinizde de vardır. Çantanızda da vardır. Bu cetvelin ismi çocuklar gönye. Adı neymiş bu cetvelin adı? Şu kalemi tekrar bir çalıştırayım. Galiba geldi. Gönye. Gönye demek çocuklar gönyede dur, dik dur anlamı taşıyan bir kelime. Diklik anlamına gelen bir kelime. İşte biz diklik yapacağımız zaman bu cetvelin köşesini kullanıyoruz. Bakın maviyle çizeceğim bu kısmı. Şu mavi kısmı cetvelin şu dikey ve yatay kısımları birbirine dik. Yani dik açı, dik kenarlar çizeceğimiz zaman biz ne yapabiliyoruz? Bu gönyeyi kullanabiliyoruz. Mesela bakın şuraya bir doğru çizdim ve diyorum ki doğruya A noktasından bir tane dikme çizeceğim. Hemen biz cetvelimizi alıyoruz, gönyemizi alıyoruz, buraya koyuyoruz çocuklar.
Tamam mı? Şöyle cetveli göstereyim size. Şimdi okulda olsaydık yüz yüze eğitimde size cetvelle uygulamalar yaptıracaktım. Şimdi şuradan çizeceğim, kalemle çizeceğim şu sarı çizgi işte doğruya ne yapıyor? Bir dik doğru oluşturmuş oluyor. Hatta bir noktadan başlayıp devam ederseniz ışın şeklinde de gösterebilirsiniz. Şimdi ekrana bakalım bize başka neler vermiş. Kesişen doğrular bahsettik. Dik kesişen doğrular sembolü bahsettik. Bir de bir çizgiye çizilen dikme, bundan da bahsetmiş olduk. Şimdi gelelim hemen sorular üzerinde bunları uygulamaya. Diyor ki aşağıda verilen noktalı kağıtta belirlenen noktadan doğrulara paralel doğru çiziniz ve sembolle gösteriniz. Güzel. Şimdi ben şekillerimi, şu çizgimi seçeyim. Sarı rengimi de seçeyim. Şimdi çocuklar A noktasından bu doğruya ne çizmemi istiyor? Bir doğru çizmemi istiyor. Bakın bu doğru dikey bir doğru olduğu için ben de dikey bir doğru çizdim. Böylelikle iki doğru da birbirine ne oldu? Paralel oldu. Bu arada ben bu doğruma küçük a adını vereceğim. Doğruları küçük harfle isimlendirebiliyorduk. A doğrusu paraleldir D doğrusu diyerek sembolle de gösterebileceğiz. Şimdi rengimizi değiştirelim. Kırmızı yapalım. B noktasından E doğrusuna paralel çizeceğiz. Şimdi E doğrusu yatay bir çizgi olduğu için ben de yatay bir çizgi çizeceğim. Hatta şöyle düz çizgiyle çizelim daha güzel olsun. Tamam. Uçlarına ne de koyalım çocuklar? Oklar da koyalım. Doğru olduğu belli olsun. Bu doğrunun ismini de küçük b harfiyle göstermek istiyorum. B doğrusu paraleldir E doğrusu şeklinde doğruları çizip sembolle göstermiş oluyoruz. Geçelim. Şimdi izometrik kağıt çocuklar. İzometrik kağıt nedir? Noktalı kağıtlarda alt alta ve yan yana aynı hizada noktalar vardır. Burada bir yatay uzunlukla bir dikey uzunluk birbirine eşit olur. Genellikle kare, dikdörtgen tarzındaki şekilleri çizmek için kullanılır. İzometrik kağıtsa çocuklar, şimdi bir noktaya eşit uzaklıkta iki nokta vardır. Üç tane noktayı birleştirdiğiniz zaman uzunluklar birbirine eşit olur. Ve genellikle eşkenar üçgenler, altıgenler gibi geometrik şekilleri çizmek için kullanılır. Şimdi çocuklar bakın. Şöyle kalemimi tekrar cetvelimi bir ayarlayayım. Şu kısmı silelim. Düz çizgi, mavi renk. Şimdi verilen doğrulara paralel doğrular çizeceğim. Bakın şöyle çaprazlama gidiyor. Gördünüz mü çocuklar? Çapraz çapraz gidiyor. Yalnız öyle bir çizmem lazım ki böyle çizgiler paralel tam gözükmesi lazım. Şimdi A noktasından çizeceğiz. Ben şu noktadan şöyle çapraz çapraz çiziyorum. Bakın gördünüz mü?
Bu yukarıda çizmiş olduğum doğruyla şu maviyle işaretledim şimdi. Şu üstünde küçük a yazan doğru birbiriyle ne oluyor çocuklar? Paralel doğru oluyor. Tabi biz bu doğrumuza da bir isim bulalım. Buna C diyelim ve sembolle gösterirsek C doğrusu paraleldir A doğrusu gibi yazabiliriz. Tabi şöyle de yapabiliriz çocuklar. Madem bu doğrunun üstünde bir nokta var, A noktası. Bir nokta daha alalım. Bu da K noktası olsun. Bakın A, K doğrusu paraleldir A doğrusuna şeklinde de sembolle gösterebiliriz. Şimdi bir de kırmızı kalem alalım. Düz çizgimizi çizelim. B doğrusu burada çocuklar bakın dikey bir çizgi. O zaman buna paralel çizeceksem ben de dikey bir çizgi çizmem gerekiyor. Bu kırmızı doğrulardan birinin adı B'ymiş. Diğerinin de adı ne olsun? E olsun. Buna sembolle göstermek istersem B doğrusu paraleldir E doğrusu şeklinde gösterebiliriz. Geçelim. Oo, çok karışık bir şekil. Diyor ki yukarıdaki noktalı kağıtta verilen doğrulardan paralel ve dik kesişenleri bulunuz. Çocuklar paralel olan doğrular, şuradan düz çizgiyi çizelim. Bakın sarıyla çizmiş olduğum doğrular birbiriyle paralel geliyor. Bir de diğer sarıyla çizmiş olduğum doğrularda iki yatay doğru da birbiriyle paralel gibi görünüyor. O zaman hemen yazalım. D ve E birbirine paralel diyeceğiz. B ve C birbirine paralel diyeceğiz. Bu bir. iki. Şimdi dik kesişenlere bakalım. Bakın çocuklar D ile A birbiriyle dik kesişiyor. Bir de E ile E doğrusuyla da A doğrusu birbiriyle dik kesişiyor. O zaman dik kesişen doğrulara E A ve D A şeklinde yazabiliriz. Geçelim. Yukarıda verilen doğrulara paralel doğrular çizip sembolle gösteriniz. Peki. Şimdi ben bir tane A dikey olduğu için şöyle düz çizgiyi çizelim daha güzel görünsün. A dikey olduğu için dikey bir çizgi çiziyorum. Bu bir. A'ya paralel. B çapraz olduğu için ben de çapraz çizeceğim. Bu da B'ye paralel. C çapraz olduğu için öbür tarafa, ben de öbür tarafa çapraz çiziyorum. Bu da C'ye paralel. D yatay olduğu için ben de yatay çiziyorum. Bu da D'ye paralel. Çocuklar bu arada şu üç tane çizgi türünü lütfen öğrenin. Şimdi bunları ben kelimeyle de yazayım da. Bakın soldan sağa doğru çizgiler çiziliyorsa biz buna yatay çizgiler adı veriyoruz. Yatay. Yukarıdan aşağı olan çizgilere dikey çizgiler diyoruz.
Böyle yukarıdan aşağı veya soldan sağa şekilde değilse de bunların da ismi çapraz çizgiler oluyor. Bu kavramları iyi bilirseniz soruları anlatırken daha rahat algılayabilirsiniz. Şimdi şu dikey doğruya biz M, e, N doğrusu diyelim. A paraleldir N'ye. İkincisine de M diyelim. B paraleldir M'ye. Üçüncüsüne de L diyelim. C paraleldir L'ye. Sonuncusuna da K diyelim. D paraleldir K'ya gibi doğruları isimlendirebiliriz. Peki geçiyorum çocuklar. Yukarıdaki noktalı kağıtta verilen doğrulara belirlenen noktalardan dikme çizip sembolle gösteriniz. Şimdi çocuklar size bir taktik. Yatay bir doğruya dikme çizecekseniz dikey bir çizgi çizmeniz lazım. Dikey bir doğruya dikme çizecekseniz yatay çizmeniz lazım. Çapraz bir doğruya dikme çizecekseniz öbür taraftan çapraz bir doğru çizmeniz lazım. Yalnız dik olması için şu hani bizim üçgen vardı ya, bu üçgeni hatırlayın. Sanki gönye ile çizilmiş gibi olması lazım. Diklik dediğimiz olay bu. Peki şimdi ekranımı bir temizleyeyim. Bakın A doğrusu dikey bir doğru. Yeşil noktadan buna dikme çizeceksem yatay bir çizgi çizeceğim. Şu bir. Hatta şöyle e, birazcık daha uzatalım. Uçlarına ok da ekleyelim. İsmini de birazdan veririz. <coughs> B çapraz. Buna da bir dikme çizeceksem yine çapraz çizmem gerekiyor. C çapraz. Buna da öbür taraftan çapraz çizeceğim. Bakın dik oldu bunlar birbirine. D yatay olduğu için buna da dikey bir dikme çizebilirim. Şimdi hemen isimlendirmesini yapalım çocuklar. Bunlara P, R, S, T diyelim. A ile P birbirine dik, B ile R birbirine dik, S doğrusuyla C doğrusu birbirine dik, T doğrusuyla da D doğrusu birbirine dik şeklinde not alabilirsiniz. Geçiyorum. Altıncı soru. Aşağıdaki noktalı kağıtta verilen doğrulardan paralel veya dik kesişen doğruları bulup sembolle gösteriniz demiş. Şimdi çocuklar ben önce paralel doğrulardan başlamak istiyorum. Şöyle kırmızı renk kullanalım bu soruda da. Şimdi yatay bir doğru var burada. Buna paralel yine yatay olacaktır. Bakın A ile E paralel, gördünüz mü? Daha sonra dikey bir doğru var burada B. Başka dikey varsa dikeyler de paralel oluyordu. Bakın B ile de F birbirine paralel. Şimdi bir de çaprazlardan bakalım. C ve H de çapraz birbirine paralel doğru çocuklar. Paralellerimiz bunlar. Hemen şöyle buradan açalım. A ile E dedik. C ile H dedik. B ile F dedik. Bu bir. Şimdi gelelim dik kesişenlere çocuklar. Şimdi yataylarla dikeyler dikti. Şimdi A madem ki burada yatay bir çizgi. Bununla kimler dik? Dikkatli bakın. F Ve B doğrusu. Yani A ile B, A ile F birbirine dik. Şöyle yazayım. A ile F, A ile B bunlar birbirine dik. Başka? Bir yatayda aşağıda var çocuklar. E var. Görüyor musunuz? Bakın şu da. Bakın E ile F, E ile B birbirine dik. E ile F, E ile B birbirine dik. Bitti mi? Bitmedi. Bir de çaprazlara bakalım. Bunu da size yeşille göstereyim. Bakın şu çapraz gelen D doğrusu hem C'ye dik hem de H'ye dik. Yani C ile D birbirine dik. C ile H de birbirine dik şeklinde. Hemen buradan cevaplarımızı açalım. Toplam üç tane paralel, altı tane dik doğru olduğundan bahsettik. Geçelim. Yedinci soru. Yanda verilen A B C D karesinde paralel ve dik kesişen doğru parçalarını bulup sembolle gösteriniz. Çocuklar karede yukarı ve aşağıdaki yatay kenarlar paraleldir. Ondan sonra dikey olan kenarlar paraleldir. Bunları yazacaksak şöyle diyeceğiz. A B ile C D paralel, A D ile C B paralel. Bakın şöyle doğru parçaları göstereyim. A B ile D C paralel, D A ile B C birbiriyle paralel. Şimdi dikliğe gelirsek karede dört tane dik yer var. Bir, sağ alt köşe bakın birbirine dik. Sağ üst köşe birbirine dik. Sol üst köşe birbirine dik bu çizgiler. Bir de sol alt köşe birbirine dik. Yani karenin her köşesi dik. Siz bunu doğru parçalarıyla göstermek isterseniz şöyle diyeceksiniz. A B ile B C birbirine diktir diyeceksiniz. Daha sonra B C ile C D birbirine diktir diyeceksiniz. Tabi burada B C derken e, şu kalemi alayım. B C derken bu B C'yi neyle gösteriyoruz? Doğru parçası çizgi olduğunu bu şekilde gösteriyoruz. Neyse devam edelim. Daha sonra A D ile D C ve D A ile A B bunlar bizim dik kenarlarımız olacak. Cevaplarınızı yukarıda açtığımız cevaplarla karşılaştırabilirsiniz. Bu arada bir uyarı daha, ha A D yazmışsın ha D A yazmışsın. Yani harflerin yerini değiştirmenin bir önemi yok. Yani yukarıdan aşağı inen çizgi demekle aşağıdan yukarıya çizdiğin çizgi birbiriyle aynı çizgi. Yeter ki uç noktaları doğru söylenmiş olsun. Peki geçelim sekizinci soru. Aşağıdaki izometrik kağıtta verilen doğrulardan paralel veya dik kesişenleri bulup sembolle gösteriniz. Şimdi ben önce diklerden başlayacağım çocuklar. Bakın şuradaki F doğrusu uzattığım zaman dikey bir doğru.
E ve D doğrusu da yatay bir doğru olduğu için bakın bu F doğrusu her ikisini kesiyor. Hem de dik kesiyor. Yani F doğrusu ile E doğrusu dik, F doğrusu ile D doğrusu dik diyebiliriz. Dik de olanlar bunlar. bir, iki. Gelelim paralellere. Şimdi iki tane yatay doğru birbirlerine nedir? Paraleldir. Yani E ile D paralel. Şimdi çaprazlara bakarsak A ile B paralel. Ondan sonra B ile C paralel. Hatta bir renk daha koyayım. A ile C de birbirine paralel. Yani A B, A C, B C ve E D de bizim paralel olan doğrularımız olacaktır. Geçelim. Şimdi burada dokuzuncu soruda dört tane sokak, iki tane cadde vermiş. Aşağıdaki noktalı kağıtta çizilen cadde ve sokakların planına göre paralel olan sokak veya caddeleri bulunuz. Şimdi çocuklar benim gördüğüm, ben söyleyeceğim sonra cevapları açacağım. Lütfen dikkatli bakalım. Şimdi önce şuradaki yatay olan sokaklar birbirine paralel. Ama burada cevabım dört değil. Bakın şimdi kimler paralel? Sosyalle matematik paralel. Bakın sosyal ile matematik. Sosyal ile fen paralel. Sosyal ile fen paralel yazayım. Ondan sonra sosyal ile Türkçe paralel. Sosyal ile Türkçe paralel. Sosyalin başka paralel olduğu kimse kaldı mı? Yok. Şimdi burada o kadar çok paralellik yazabiliriz ki çocuklar. Doğru gitmek için tek tek gidiyorum. Önce bir tanesini aldım. Bununla kimler paralel yazdım. Sosyali siliyorum şimdi. Gelelim matematikle. Sosyalden başka kimler paralel? Çocuklar matematikle fen paralel. Matematik paralel fen. Matematikle, matematikle yani şu sokakla bu sokak da paralel. Yani matematik paralel Türkçe. Bunu da yazabiliriz. Hemen temizleyelim. Matematiğin başka paralel olduğu sokak ya da cadde kalmadığı için bunu da siliyorum. Kim kaldı burada geriye? Bakın fenle Türkçe paralel. Bunu da yazalım. Fen paralel Türkçe. Fenin başka paralel olduğu kalmadı. Türkçenin başka paralel olduğu kalmadı. Yalnız bir tek çocuklar bakın Arı Caddesi ile Bahar Caddesi birbirine paralel. Yani A ile B birbirine paralel diyebiliriz. Yani toplam iki, dört, altı, yedi tane paralellik bulduk. Şöyle cevapları ben size açayım. Sırayla yazdığınız zaman cevaplarımız bu şekilde gelecektir. Peki videoyu burada durduruyorum çocuklar. Bir sonraki videomuzda konum belirleme. Bir noktadan başka bir noktaya nasıl gidebiliriz? Bir noktanın başka bir noktaya göre konumunu nasıl tarif edebiliriz? Bunları işleyeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.